Kudüs davamız, Gazze canımız. Kudüs davamız, Gazze canımız.
İsrail-Filistin savaşını protesto etmek amacıyla Bodrum'da bir araya gelen çok sayıda vatandaş Tepecik Camii'nden Adliye Camii'ne kadar kortej yürüyüşü düzenledi. Yürüyüş sonunda Bodrum Gazze'ye Destek Platformu tarafından yapılan basın açıklamasında Filistin halkının direnişine destek vurgusu yapıldı. Bodrum'da Gazze'ye Destek Platformu öncülüğünde toplanan vatandaşlar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla yürüyüş düzenledi.
Kudüs davamız, Gazze canımız. Kudüs davamız, Gazze canımız.
Yürüyüşün ardından Bodrum Gazze'ye Destek Platformu Belediye Meydanı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamada Filistin halkının yanında olma çağrısı yapılırken katılımcılara Siyonistlere karşı ekonomik boykot uygulama ve Filistin davasına sahip çıkma çağrısında bulunuldu. Etkinlik duaların okunması ve sloganların atılmasıyla sona erdi.
Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşr-ı cem eyle Allah'ım. Allah'ım bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla Bodrum'da düzenlenen Filistin'e destek yürüyüşüne katılım yoğun oldu. Yüzlerce kişinin katıldığı yürüyüşte halk Filistinlilere destek olmak ve Gazze'nin özgürlüğü için birlik mesajları verdi. Yürüyüş Tepecik Camii'nde toplandıktan sonra başladı. Kalabalık ellerinde Filistin bayraklarıyla Allahu Ekber, Katil İsrail ve Gazze için direniş gibi sloganlar atarak belediye meydanına doğru yürüdü. Belediye meydanı önünde sona eren yürüyüşün ardından Bodrum Gazze'ye Destek Platformu adına bir basın açıklaması yapıldı. Açıklamada İsrail'in Gazze'de Müslüman Filistin halkına karşı insanlık dışı bir soykırım uyguladığı vurgulandı. Basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi.
Gazze, ümmetin ve insanlığın imtihanı. Gazze ve bütün Filistin'de insanlık tarihinin en büyük dramlarından biri yaşanıyor. Batı dünyasının ve İslam düşmanı tüm şer yönetimlerinin desteğini arkasına alan Siyonist haydutlar, Siyonist teröristler hiçbir sınır, uluslararası hiçbir hukuki ve ahlaki kural tanımadan Müslüman Filistin halkına soykırım uygulamaktadır. Kadın, çocuk, genç yaşlı, hasta sivil demeden Filistin halkını vahşice, barbarca katletmekte, onları açlığa mahrum etmektedir.
10 aydır Müslüman Filistin halkı için, Gazze için güvenlik hiçbir yer kalmamış bulunmaktadır. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere şehitlerimizin sayısı 100.000'e dayanmış durumdadır. Binlerce kayıp ve yüz binlerce yaralı var. Yüz binlercesi ise dünyanın en büyük hapishanelerinden korkunç bir muhasara altında aç ve susuz başlarını sokacakları bir evleri olmadan tedaviden mahrum, bulaşıcı hastalıkla boğuşarak hayatta kalma mücadelesi vermektedir.
Nehirden denize özgür Filistin.
Açıklamanın devamında Siyonist rejim ve destekçilerine karşı ekonomik boykot uygulanması gerektiği vurgulandı. Paramızla Siyonistlerin soykırımına ortak olmayalım denilen açıklamada, Müslümanların Filistin davasına sahip çıkma ve direnişe destek olma sorumluluğuna dikkat çekildi. Basın açıklamasının ardından dualar okundu ve kalabalık Filistin halkı için sloganlar atarak desteğini gösterdi. Etkinlik barış ve adalet çağrılarıyla sona erdi.
Şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracı şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden İsmail Haniye'nin şahsında bütün şehitlerimize rahmet eyle.